Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Asr-ı Saadet'ten üç yüz altmış beş gün adlı kitaptan devam ediyoruz. yüz yirmi ikinci günde kaldık. Gençlik ve değerler. Ayet-i kerime meali. Bismillahirrahmanirrahim. Nahnu naqussu aleyke nebe'ehum bil hak innem fityetun amenu bi rabbi ve zidnahum huda. Biz sana onların başından geçenleri gerçeğe uygun olarak anlatıyoruz. Hakikaten onlar ashab-ı kehf Rablerine inanmış gençlerdi. Biz de onların doğru yolda yürüyüşlerine katkıda bulunduk. Kehf suresi on üçüncü ayet. Hadis-i şerif ve manası. An Malik İbni Hüveyrith kal kadimna ale nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve nahnu şebabetun felebithna indehu nahven min işrine leyleten ve kânen nebi sallallahu aleyhi ve sellem rahimen fekal lev raca'tum ila biladikum feallemtumuhum. Malik bin Hüveyris anlatıyor. Biz bir genç grup olarak memleketimizden çıkıp Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem yanına geldik ve onun yanında Medine'de yaklaşık yirmi gece kaldık. Resulullah çok merhametliydi. Ailelerimizi özlediğimizi anlayınca şöyle buyurdu. Memleketinize dönseniz de onlara burada öğrendiklerinizi öğretseniz. Buhari hadisi. Asr-ı Saadet'ten sevgili Peygamberimiz gençlerin terbiyesiyle özel olarak ilgilenmiş, mescidinin yanı başında Suffe isimli çardakta Ebu Hureyre gibi nice delikanlıya dini öğretmiştir. O gençlerin yaratılış gaye ve hikmeti doğrultusunda yetişmeleri, kendisine, topluma ve insanlığa faydalı bireyler olmaları için gayret göstermiştir. Gençlik dönemlerinde Efendimizin yanında eğitim alan Abdullah bin Ömer, Abdullah bin Mesud, Abdullah bin Abbas, Muaz bin Cebel ve Enes bin Malik gibi büyük sahabelerin İslam kültür ve medeniyetinin inşasında yerleri tartışılmazdır. Her fırsatta gençlere özel tavsiyelerde bulunan Allah Resulü'nün Abdullah bin Abbas'a verdiği öğütlerden biri şöyledir. Delikanlı, sana bazı şeyler öğreteceğim. Allah'ı gözet ki Allah da seni gözetsin. Allah'ı gözet ki Allah'ı daima yanında bulasın. Bir şey istediğinde Allah'tan iste. Yardıma muhtaç olduğunda Allah'tan yardım dile. Şunu bil ki bütün insanlar sana fayda vermek için toplansa Allah'ın takdiri dışında sana fayda veremezler. Ve yine bütün insanlar sana zarar vermek için toplansa Allah'ın takdiri dışında sana hiçbir şeyde zarar veremezler. Bu konuda kalemler kaldırılmış, karar verilmiş, sayfalar kurumuştur, hüküm kesinleşmiştir. Tirmizi hadisi. Hissemize düşenler. Yüce Allah'ın bize emaneti olan ömrün her bir döneminde hikmet ve ibretler vardır. Gençlik dönemi geleceğe yatırım yapılacak en verimli ve bereketli dönemdir. Büyükler gençleri her daim iyiye yönlendirmeli, onlara özgüven aşıma, aşılamalı ve destek olmalıdır. Gençler sorumluluk sahibi, ahlaklı, üretken, faydalı nesiller olarak yetiştirilmelidir. Gençlerini ihmal eden bir toplum geleceğini kendi eliyle yok eder. Varlık gayemiz sadece Allah'a kulluk etmektir. Onun rızasını her şeyin üstünde tutmaktır.